Zaman diye bir şey yok. En azından sandığın gibi yok. Sen şu an bu videoyu izlerken zaman geçiyor diyorsun. Ama gerçekte geçen ne? Hangi şey akıyor? Hangi madde hareket ediyor? Gökyüzüne bak. Güneş doğuyor, batıyor. Ay büyüyor, küçülüyor. Mevsimler dönüyor. Ama bunların hiçbirinin üzerinde zaman yazmıyor. Doğada saat yok, takvim yok, pazartesi yok. Zaman doğanın değil, insanın kelimesi. Ve soru şu: biz zamanı mı keşfettik yoksa icat mı ettik? İlk insan için zaman soyut bir kavram değildi. O, hayatta kalma içgüdüsünden ibaretti. Gece geldi mi? Soğuk bastı mı? Av kaçtı mı? Bu kadar. Dakika diye bir şey yoktu. Yıl diye bir şey yoktu. Hatta yarın bile kesin değildi. Çünkü yarın hayatta kalacağının garantisi yoktu. Ama insan gökyüzüne bakmaya başladığında bir şey fark etti. Yıldızlar rastgele değildi. Ayın evreleri düzenliydi. Güneş her gün aynı yerden doğuyordu. Mevsimler tekrar ediyordu. Tekrar eden şeyler güven verir. Güven, düzen fikrini doğurur. Düzen ise ölçülmek ister. İşte zaman tam burada doğdu. Milattan önce 3000'lerde Sümerler ayın döngüsünü takip ederek ilk takvim sistemlerini kurdu. Nil'in taşkınlarını gözlemleyen Mısırlılar güneş yılını hesapladı ve 365 günlük takvimi oluşturdu. Stonehenge gibi yapılar gökyüzü hizalanarak inşa edildi. Çünkü gökyüzü artık sadece korku değil, bilgi kaynağıydı. Ama burada kritik bir kırılma yaşandı. İnsan artık doğanın içinde akmıyordu. Onu bölmeye başladı. Günü saatlere böldü. Saati daha küçük parçalara ayırdı. Gökyüzünün dev hareketini mekanik çarklara hapsetti. Orta Çağ'da ilk mekanik saatler ortaya çıktığında zaman ilk kez doğadan koparıldı. Kilise çanları zamanı ilan etti. Sanayi devrimi geldiğinde zaman artık para oldu. Dakiklik ahlak sayıldı. Geç kalmak suç gibi görüldü. Zaman artık gökyüzü değildi, sistemdi. Ama mesele burada bitmiyor. Zamanın mutlak bir nehir olduğunu sanıyorduk. Ta ki 20. yüzyılda bir adam çıktı ve her şeyi bozdu. Albert Einstein. 1905'te ortaya attığı özel görelilik teorisi şunu söyledi. Zaman sabit değildir. Hızlandıkça yavaşlar. Kütle arttıkça bükülür. Yani zaman evrensel bir akış değildir. İki farklı hızda hareket eden iki insan için zaman aynı değildir.
Uzayda ışık hızına yaklaşan biri için zaman neredeyse durur. Bu ne demek biliyor musun? Zaman sandığımız kadar gerçek değil. O hareketle, kütleyle ve gözlemciyle değişen bir boyut. Yani ilk insanların korkarak baktığı gökyüzü aslında zamanın sabit olmadığını milyarlarca yıl boyunca zaten gösteriyordu. Biz sadece anlamamıştık. Peki o zaman asıl soru şu. Neden zamanı ölçmeye bu kadar takıntılıyız? Çünkü zaman ölümle bağlantılı. Takvim yapmak demek yaş hesaplamak demektir. Yaş hesaplamak demek ömrü sınırlamak demektir. İnsan zamanı ölçmeye başladığı gün kendi sonunu da ölçmeye başladı. Zamanı kontrol ettiğini sandı. Ama aslında sadece geçen ömrünü sayıyordu. Bugün kolumuzda saat var, telefonumuzda geri sayım var. Alarm çalıyor, mesai başlıyor, tatil bitiyor. Her şey zaman çizelgesiyle ilerliyor. Ama gökyüzü hala aynı şekilde dönüyor. Ve belki de en büyük illüzyon şu, zaman akmıyor. Biz değişiyoruz. Hücrelerimiz yaşlanıyor. Düşüncelerimiz dönüşüyor. Hafızamız birikiyor. Biz değişime zaman adını veriyoruz. Belki zamanı icat eden tek şey insanın düzen arayışıydı. Belki de zamanı icat eden şey ölüm korkusuydu. Ya da belki zaman gerçekten vardır ama onu zincire çeviren biz olduk. Ve zincirin adına da takvim dedik. Ve belki de zincirin en görünmez halkası zihnimizin içinde. Çünkü zaman sadece gökyüzünde ya da saatlerde değil, beynimizin içinde de üretiliyor. Hiç fark ettin mi? Çocukken yaz tatilleri bitmek bilmezdi. Bir gün bile sonsuz gibi gelirdi. Ama yetişkin olduğunda haftalar kayıp gider. Aylar fark edilmeden biter. Aynı 24 saat, aynı dünya, aynı güneş ama farklı bir deneyim. Çünkü beyin zamanı bir kronometre gibi ölçmez. Zamanı değişim ve anı sayısıyla ölçer. Yeni bir şey yaşadığında beyin daha fazla veri kaydeder. Daha fazla detay, daha fazla iz bırakır. Geriye dönüp baktığında o dönem uzunmuş gibi hissedilir. Ama rutin başladığında günler birbirine benzer. Hafızada daha az iz kalır. Geriye dönüp baktığında o dönem kısalmış gibi görünür. Yani zamanın hızlanması aslında senin hayatının otomatiğe bağlanmasıdır. Bu da şu anlama gelir. Zaman dışarıda akan bir nehir değil, içeride üretilen bir algı olabilir. Ama mesele sadece psikoloji değil.
Einstein'ın açtığı kapı daha da karanlık bir yere çıkıyor. Bir kara deliğin kenarına gittiğini düşün. Olay ufkuna yaklaştıkça dışarıdaki gözlemci seni yavaşlamış görür. Kalbin daha yavaş atıyormuş gibi görünür. Hareketlerin ağırlaşır. Ve tam sınırda neredeyse durursun. Ama sen kendi içinde hiçbir şey fark etmezsin. Senin için zaman normal akmaya devam eder. Bu ne demek biliyor musun? Zaman herkes için aynı değildir. Evrensel bir saat yoktur. Hatta evrenin en uç noktalarında zaman neredeyse donabilir. Daha da ileri gidelim. Evren genişliyor. Galaksiler birbirinden uzaklaşıyor. Bir gün, milyarlarca yıl sonra yıldızlar sönecek. Isı dağılıp eşitlenecek. Hareket kalmayacak. Enerji farkı kalmayacak. Ve fizikçilere göre değişim durursa zamanın da anlamı kalmaz. Çünkü zaman değişimin ölçüsüdür. Değişim yoksa zaman da yoktur. Bu yüzden bazı fizikçiler zamanın temel bir şey olmadığını düşünür. Tıpkı sıcaklık gibi. Sıcaklık tek tek atomların hareketinden doğar. Ama tek bir atomun sıcaklığı yoktur. Belki zaman da böyledir. Evrenin mikroskobik seviyesinde yoktur. Ama büyük ölçekte ortaya çıkar. Peki ya geçmiş ve gelecek? Biz zamanı bir çizgi gibi düşünürüz. Dün vardı, bugün var, yarın olacak. Ama Einstein'ın denklemleri başka bir şeyi ima eder. Uzay ve zaman tek bir dokudur. Geçmiş, şimdi ve gelecek aynı yapının parçalarıdır. Biz sadece o dokunun üzerinde ilerleyen bir bilinç noktası olabiliriz. Yani belki de şimdi dediğimiz şey, beynimizin yarattığı bir kesittir. Asıl korkutucu olan da bu. Eğer zaman mutlak değilse, eğer herkes için farklıysa, eğer değişimle ortaya çıkıyorsa, o zaman hayat dediğimiz şey nedir? Biz zamanı ölçmeye başladığımız gün ömrümüzü saymaya başladık. Yaşımızı söyledik, doğum tarihimizi ezberledik. Gelecek için plan yaptık. Ama belki de en büyük yanılgı şuydu. Zamanı kontrol ettiğimizi sandık. Takvimler yaptık. Saatler ürettik. Atom saatleriyle saniyeyi milyarda bir hassasiyetle tanımladık. Ama hiçbir saat bir anıyı geri getiremez. Hiçbir takvim kaybolan bir günü geri veremez. Zamanı ölçmek, onu yönetmek değildir. Belki de zaman dediğimiz şey evrenin değil, bilincin yan ürünüdür. Çünkü bilinç olmadan geçmiş kavramı yoktur. Hafıza yoksa dün yoktur. Beklenti yoksa yarın yoktur. Ve eğer bir gün insanlık yok olursa, Evren kendi içinde genişlemeye devam edecek. Yıldızlar doğacak, ölecek. Galaksiler çarpışacak. Ama geçen zaman diye bir şeyden bahseden kimse kalmayacak. Belki de zaman evrenin değil, gözlemcinin hikayesidir. Ve en başa dönersek, zaman diye bir şey yok. En azından sandığın gibi yok. O gökyüzünde yazılı değil, taşta kazılı değil, doğada etiketli değil. O tekrar eden hareketlere verdiğimiz isim, değişime koyduğumuz başlık, ölüme karşı geliştirdiğimiz ölçü birimi. Belki zamanı icat eden Sümerler değildi. Belki Einstein da zamanı keşfetmedi. Belki zamanı icat eden şey insanın kaosa tahammül edememesiydi. Ve belki de en özgür olduğumuz an, saatin kaç olduğunu unuttuğumuz andır.